Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Ozan SuperApp'ten bahsedeceğim. Ozan SuperApp, Tosla gibi referanslı para kazandığınız bir uygulama. Referans başı 5 TL alıyorsunuz. Bu referanslarla oyun kodu alabiliyorsunuz ve bu referanslarla oyun kodu alabiliyorsunuz. Fatura ödeyebiliyorsunuz. Para transferi yapabiliyorsunuz. Her şey var yani. Papara gibi bir şey. Uygulama devlet onaylıdır. İzinler burada. Telefon numaranızla kayıt oluyorsunuz. TC kimliğinizi onaylıyorsunuz. 18 yaş altı olabilirsiniz. Fotoğraf zorunlu değil. Sadece yazıyla TC kimliğinizi yazabilirsiniz. Yani bir korkunuz olmasın TC kimliği ile alakalı. Çünkü TC kimliği 18 yaşını geçtiğinizde Mernis Data diye bir şey var. Orada yer alıyor. Yani herkes sizin TC kimliğinize ulaşabilir. Anneniz babanızın şu an TC kimliği de internette vardır. Yani korkmanıza gerek yok. Bu TC kimlikle hiçbir şey yapamazlar. Arkadaşlar dediğim fazla uzatmaya gerek yok bence videoyu. Şöyle göstereyim. Oyun kodları alabiliyorsunuz zaten. Davetiye kodum altta. Bu davetiye koduyla kayıt olduğunuzda kampanyadan yararlanabiliyorsunuz. Davetiye koduyla kayıt olmadığınızda yararlanabiliyorsunuz. Yararlanamıyorsunuz. Yani diyeceklerim bu kadar. Oyun modu falan böyle aşağı ineyim, görün onları da. Davetiye kodunuz ayarlardadır. Oradan davetiye kodunu paylaşabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Siz de kayıt olup zaten ilk yeni çıktı bu. Daha kaç 10 gün falan oluyor. Yeni çıktığı için hemen indirip yararlanabilirsiniz. Gruplarda reklamını yapıp para kazanabilirsiniz. Herkese iyi günler. Abone olmayı unutmayın.